Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri vahlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Rabbi kad ateyteni minel mülki ve allemteni min tevilil ahadith. Rabbi zidni ilmen ve fehmen ve elhikni bis salihin. Allahümme a'dini kitabi biyemini. Allahümme hasibni hisaben yesira. Ya Rabbi, ahirette hesabımızı kolay eyle. Dünyada işlerimizi kolay, hayırlı ve bereketli eyle. kırk birinci dersimiz Azimet ve Ruhsat isimli bir konu. Ayet-i kerimemiz Bakara suresinin yüz seksen beşinci ayet-i kerimesi. Yani esasında oruçla alakalı, e, oruçlunun sefere çıktığı durumla alakalı, hasta olduğu zamanki durumuyla alakalı olan bahis. Ama konumuza ayetin sadece yuridullahu bikumul yusra ve la yuridu bikumul usra. Allah sizin için kolaylık diler, kesinlikle sizin için zorluk dilemez ayetini hocalarımız konu başlığı olarak almışlar. Ramazan'da oruçla alakalı olarak eğer hastaysanız, yolcuysanız Allah sizi zora sokarak, zorlayarak oruç tutmanızı istemez. Yani sizi zora sokmak istemez. Bir ruhsat vermiştir. Kendinizi heder ederek oruç tutmaya çalışmayın. Ancak evet, oruç tutmak güzel midir? Güzeldir. O Ramazan'ın bereketinden istifade etmek lazım mı? Lazım. Ama eğer zora gireceksen, zora sokacaksa seni ve o yolculuk esnasında ya da o hasta halinle oruç tutacağım derken daha da fazla asabileşiyor, etrafındaki insanları kırıp döküyorsan, o zaman Allah'ın senin için tanımış olduğu o ruhsatı değerlendir ve seferdeki ruhsatı kullan, orucu tutma. Hastayken verilen ruhsatı kullan, orucu tutma. Rabbim gerek abdestte gerek oruçta bizden zorluk istemediğini ifade ediyor. Bakın, ma yuridullahu liyec'ale aleykum min haracin velakin yuridu liyudahhirakum.
Nerede bu? Maide suresinin altıncı ayet-i kerimesi. Yani abdestin anlatıldığı, teyemmümün anlatıldığı o ayeti kerimenin sonuna doğru. Ma yuridullahu. Allah kesinlikle istemiyor. Neyi? Liyecale aleyküm min haracin. Bizim için bir zorluk, bir sıkıntı istemiyor. Velakin Allah istiyor. Yuridu liyudahhirakum. Bizi temizlemek istiyor. Allah bizi kolaylığa iletmek istiyor. Rabbi Zülcelal bizi hiçbir zaman zora sokup, hiçbir zaman sıkıntıya sokmak istemez. Bakın neydi ayet-i kerime? Men amile salihan feli nefsih ve men esâe fe aleyha ve mâ rabbuke bizallamin lil abid. Kim bir iyilik yaparsa mükafatı kendinedir. Kim de bir kötülük yaparsa zararı kendinedir. Allah kullarına zulmetmez. Rabbim hiçbir zaman bize zulmedip de bizi sıkıntıya sokacak ne emir verir, ne talimat verir, ne de bir din gönderir, ne de bir kitap gönderir, bizi sıkıntıya sokacak. Kur'an-ı Kerim'in hiçbir ayeti bizi sıkıntıya sokmak için değildir. La yükellifullahu nefsen illa vüs'aha. Kesinlikle Allah gücün üzerinde bir yük yüklemez. Hepsi başımıza gelen belalar, musibetler, nimetler, hastalık, zel, efendim söyleyeyim başka felaketler, bununla beraber Rabbimin bizden istemiş olduğu farz namazlar, farz oruçlar, bütün bunların hepsi bizim gücümüzün üzerinde değil yani. Rabbim tam da bizim gücümüzün yeteceği kadar ibadetleri bize emretmiş. Bunu bilmek, bunu anlamak zorundayız. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem kolaylaştırın, zorlaştırmayın. Müjdeleyin, nefret ettirmeyin buyuruyor. İslam zorlama dini değil. İnsan insanları zora sokma dini değil. İslam kolaylaştırma dini. Cennetin yolunu kolaylaştırma dinidir. Ha kolaylaştırma derken laçkalaştırıp da hiçbir tane kuralı olmayan bir din değil İslam. Yani bir kimse ya çok iyi bir Müslüman olacak ama hayatında en ufak bir değişiklik olmayacak. Kadın tesettür olmayacak, boyası kınası yerinde olacak, makyajı tam olacak, dekoltesi en alası olacak ama namaz vakti geldiğinde namazını da kılacak.
Değil mi? Yani böyle bir şey istiyoruz. Adam iyi bir Müslüman olacak ama ticaretini devam ettirirken Allah'ın yasakladıkları ne varsa hepsini de işlemeye devam edecek. Yani bankadan faizini de alacak, kredisini de çekecek, çalışanların hakkını da yiyecek, hakkını da yiyecek. Yani ne varsa yerine getirecek ama yine de çok iyi de bir Müslüman olacak. Hayır. Rabbi Zülcelal'in böyle bir dine tahammülü olamaz. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin böyle bir dine tahammülü olamaz. Din insanda değişkenlik ister. Din insanın vücudunda e, ihtilal ister. Tamamen değiştirmeyi ister. Artık sen bugün ya ben bundan sonra müttaki bir kul olacağım, iyi bir Müslüman olacağım dediğin an itibariyle dünkü kılık kıyafetini atman lazım bacım. Dünkü kılık kıyafetini atman lazım. Erkekler biz de kılığımızla kıyafetimizle Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin izinden gittiğini belli eden bir kisveye bürünmemiz lazım. Sen artık ben yarın Allah'ın istediği gibi bir kul olacağım dediğin an itibariyle ticari olarak düne kadar bildiğin ne var ne yok hepsini silip Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin izin verdiği şekilde bir Müslüman tüccar olacaksın. Yani biraz oradan biraz buradan kolaylaştırmak demek değildir. Onu anlayalım. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem kolaylaştırın diyorsa o kolaylaştırmak demek ya neyse namazlarda böyle olsun bakalım demek değil. Ancak şu bir aşamadır. Bunu daha önce de söyledim. Üstadın bir tanesi hiç namazla niyazla işi olmayan birisi diyor ki evladım bir sabah kalktığın zaman güzelce abdestini al. Sabah namazını kıl be. Ah canım benim. Bir sabah namazını kılıver ya. Tamam diğerlerine bir şey demiyorum. O delikanlı gittikten sonra etrafındakiler hocam hayırdır sen namazı beş vakitten bir vakte mi indirdin? Ne münasebet evladım. Ne münasebet. Ben sıfır vakitten namazı bir vakte çıkarttım. Onun daha önce hiç namazı yoktu. Hiç alnı secdeye değmezdi. Secde izi, secde işareti yoktu. Hani kıyamet günü secde izinden tanınacak ya onlar. Onun tanınacağı bir iz yoktu. Ben onun alnına bir tane çentik attırdım.
Sabah namazını kılarak. Hiç kılmadığı bir namazı bir vakit namaza çıkarttı. Ama bu ila nihayı böyle devam ederse o zaman da din bir namaz, bir vakitten ibaret sayılır. Hayır. O alışıncaya kadar, namazla hemhal oluncaya kadar bunu biz daha önce defaatle denedik. Önce arkadaşlar aman evde bir vakit namaz kılın. Hanımınız, çoluğunuz, çocuğunuz sizin namaz kıldığınızı görsün. Özellikle bakın biz hep camiye gidiyoruz, namaz cemaatle kılıyoruz ya. Kendimizi kurtarırken ev halkımızı kurtaramıyoruz maalesef. Ondan sonra da alimden zalim, zalimden alim doğar diyorlar. Niye? Biz kendi çocuğumuza örnek olmaktan çok uzak bir hayat yaşıyoruz. Sabah yedide çıkıyoruz, akşam onda on birde giriyoruz. Yok sohbeti, yok filan, yok filan. Halbuki yanlış. Evde de namaz kılmamız lazım. Evdeki küçük çocuklarımız evin babasının, evin erkeğinin namaz kıldığını görmesi lazım. Niye biliyor musunuz? Çocuk eğer hep annesini namaz kılarken görür de seni hiç namaz kılarken görmezse çocuğun beyninde babalar namaz kılmaz. Demek ki bu namaz annelere has bir ibadet diye yazılıverir. Onun için çocuklarımızın önünde namaz kılacağız. Onlar babaların da evin erkeğinin de namaz kılması gerektiğini öğrenecekler. Aynı şekilde zekatta da mesela hani gizli vermek, Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem sağ elinin verdiğini sol eli görmeyecek kadar gizli verenleri arşın gölgesine gölgelendirecek ya. Hiçbir şekilde kimseye göstermeden gizli gizli mi verelim? Kardeş, gizli gizli verelim. Çok güzel. Ama etraftaki insanlar seni cimri bilir. Etraftaki insanlar seni bu adamın parası var ama zekat falan hak getire, bu adam olmaz der. Senin aleyhinde ileri geri konuşurlar. İnsanların senin arkandan konuşmasına mani olmak için bir miktarında açıktan vermekte fayda var. Hazreti Ayşe annemiz anlatıyor. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem kendisine iki iş arasında seçim hakkı tanındığında günah olmadığı sürece, dikkat edin, günah olmadığı sürece kolay olanını tercih eder. Şayet kolay olan iş günahsa, Allah'ın yasakladığı bir şeyse ondan insanların en uzak duranı o olur diyor Ayşe annemiz.
Yani şöyle de yapsan olur, böyle de yapsan olur. Hangisi kolay? Şu kolay. Peygamberimiz o kolay olanı yapardı. İkisi de helal çünkü. İster öyle yap, ister böyle yap. İkisi de helalse o iki helalden hangisi kolaysa onu tercih ederdi Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem. Zorla kendini, zorla kendini sıkıntılı olan tarafa doğru götürme ya. Kendi kendine zam yapma, kendi kendine icat çıkartma. Peygamberimizin üzerine dine zam yapmaya çalışma. Peygamberimiz kolay olanı tercih ederdi. Evet, sen de bir şeyle arasında kalırsan kolay olanı tercih et. Peygamberimiz çünkü kolay olanı tercih ederdi. Asr-ı Saadet'ten Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem bir Ramazan gününde hazırlıklarını tamamlayıp ashabıyla birlikte bir sefere çıkmıştı. Dayanılmaz bir çöl sıcağı var. Sıcaktan kavrulan ayakları, güneş ise başlarını sıkıyor. Yani güneşle başları, topraktan gelen sıcakla ayakları mahvoluyor. Bir de orucun etkisiyle ashabının yorulduğunu gören Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem onlara bir mola süresi tanıdı. Dedi tamam, hadi mola verelim. Yeteri kadar gölge yok. Gölgelenmek için çadır kurmak lazım. Onun için de vakit yok. İnsanlar gölgelenmek için buldukları ağaçların altına sığınmaya çalışıyorlar. Bu arada Peygamberimiz insanların bir yerde toplandığını gördü. Toplandığını gördü. Sesin geldiği yere doğru vardı. Bir ağacın altında baygın halde yatan Ebu İsrail isimli bir sahabenin bayıldığını, sahabe efendilerimizin de onu uyandırmak için uğraştıklarına şahit oldu. Onlar yüzüne su serpiyorlar. Efendimiz hani hafiften tokatlıyorlar falan, uyansın diye uğraşıyorlar. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem, bu arkadaşınıza ne oldu? Niye böyle? Niye yatıyor? Onlar, ey Allah'ın Resulü, o oruç tutuyor dediler. Oruç tutuyor. Sefere çıkmış, oruca başlamış ve orucun vermiş olduğu havanın sıcaklığıyla beraber vücut direncini kaybetmiş ve bayılmış. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem, yolculukta zorlanarak oruç tutmak fazilet değildir buyuruyor. Bir daha söylüyorum, yolculukta zorlanarak oruç tutmak fazilet değildir. Yani kendini zora sokarak daha çok sevap alacağım filan diye uğraşma.
Bir oruç türü var. Sadece Peygamber sallallahu aleyhi ve selleme müsaade edilen ama sahabe efendimizin ya da bugün bizim tutmamıza müsaade edilmeyen bir oruç türü var. Nedir o? İftar etmeden, sahur etmeden kırk sekiz saate bağlamaktır. Peygamberimize bu orucu tutma müsaadesi verilmiş. Ama Peygamberimiz beni Allah doyurur diyor. Beni Allah doyurur. Sahabe Efendimiz Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin izini takip etme anlamında onlar da aynı orucu tutunca Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem kızıyor. Gücünüzün üzerinde şeyler yüklenmeyin. Çünkü bir süre sonra bıkkınlık gelebilir. Bizi yaratan Rabbim, bizi yaratan Rabbim emirleri verirken de bizim için en mükemmel olanını, bıktırılmayacak olanlarını emretmiştir. Dikkatli olmak zorundayız. Yolculukta zorlanarak oruç tutmak fazilet değildir. Allah'ın size tanıdığı ruhsatı kullanın ve onu kabul edin. Onu kabul edin. Sahabe Efendimizin bir tanesi. Allah'ın tanıdığı ruhsat diyor ya. Sahabe Efendimiz Peygamber sallallahu aleyhi ve selleme ya Resulallah ben sürekli oruç tutacağım. Peygamberimiz hayır. Sürekli oruç tutulmaz. Ayın başında, ortasında, sonunda. Ya da ayın ortasında. Olmadı. Daha çok ya Resulallah, daha çok. O zaman pazartesi, perşembe tut. Ya Resulallah daha fazla tutabilirim. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem öyleyse Davud kardeşimin orucu gibi bir gün tut, bir gün iftar et buyurdu. En güzel oruç modeli bir gün tut, bir gün ye modeli. O sahabe Efendimiz daha fazla tutabilirim demesine rağmen Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem daha fazlasına izin vermedi. Bir gün tut, bir gün ye. En güzel model bu Davud Aleyhisselam'ın oruç tutma modeli. O sahabe Efendimiz gel zaman git zaman yaşlandı. Ve bir gün oruç tutmak, bir gün tutmamak ona zor gelmeye başladı. Keşke dedi Resulullah'ın o vermiş olduğu ruhsatı değerlendirseydim de sadece pazartesi, perşembe ya ayın e, başı, ortası, sonu ya da tam ortasındaki on üç, on dört, on beşi tutsaydım dedi. Bakın daha sonra ağlayıp sızlamaktansa peşinen iyi anlaşma yapıp ona bağlı kalmak gerek. Bu konuda bizim hissemize düşen neler? Bir, Allah Celle Celaluhu insanı gücünün yetmeyeceği işlerden sorumlu tutmamıştır. Hiçbir zaman Rabbena Rabbena ve la tuhammilna ma la taqate lena bih. Allah'ım gücümüzün üzerinde yük yükleme bize. Allah yüklemeyeceğim diyor, biz de yükleme Allah'ım diyoruz. Yükleme Allah'ım. Halimizi arz ediyoruz. Acziyetimizi ortaya koyuyoruz. Çünkü biz biliyoruz ki Rabbi Zülcelal emir vermekten yorulmaz. Rabbi Zülcelal talimat vermekten yorulmaz. Öyleyse biz madem Rabbi Zülcelal yorulmuyor, biz yorulduğumuzu ifade edeceğiz. Ancak ruhsat miktarını yerine getireceğiz inşallah. İki, Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem meşru olan işlerden daima kolay olanı tercih eder. Böylece İslam'ın kolaylık dini olduğunu bizlere gösterir. İki yol var. İki yolda da eşitsen eğer, sen hangi yol yakınsa, hangi yolun asfaltı daha güzelse orayı tercih et. Üç, İslam'a göre toplum ve bireyler için dinin, aklın, canın, malın ve neslin korunması vazgeçilmez ilkeler arasındadır. Bakın, aklı muhafaza, canı muhafaza, malı muhafaza, nesli muhafaza ve dini muhafaza. Bu beş tane korunması gereken şey Rabbi Zülcelal'in bize yüklemiş olduğu bir vazifedir. Biz dinimizi korumak zorundayız. Kesinlikle dinimizi koruma noktasında hiç kimseye en küçük bir taviz gösteremeyiz. Dinimizi koruma noktasında. İki, aklımızı korumak zorundayız. Aklımızı korurken içkiden, sigaradan, uyuşturucudan, yani aklımızı, beynimizi dumura uğratacak ne varsa onların hepsinden kaçmak zorundayız. Bakın, onlara teslim olmak çok kolay. Onlara teslim olmak çok kolay. Onları telkin eden insanların peşinden gitmek çok kolay. Üç, canı muhafaza. Canını koruyacaksın. Don Kişot gibi gidip atlamayacaksın. Her halükarda Müslümanın canı kutsaldır. O kutsalı korumak zorundayız. İslam'da zaruri durumlarda zararın önlenmesi için ruhsatlar getirilmiş ve bir kısım mahsurlu fiiller geçici olarak mübah kılınmıştır. Nedir o mahsurlu ürünler? Yani bir erkeğin küpe takması, bir erkeğin kolye takması, bir erkeğin kadınlara benzer davranışlar sergilemesi kesinlikle Müslüman bir erkeğe yakışan durum değildir. Değildir. Ama hasbelkader, hasbelkader böyle bir zorunluluk olursa da işte geçici olarak takmakta herhangi bir sıkıntı yok.
Dinin insana sunmuş olduğu ruhsat ve kolaylıklar Allah'ın bir ikram olarak değerlendirilmeli ve insan takatini zorlayacak işlerden uzak durmalıdır. Şimdi evet çok güzel, iyi bir sınavda puan alamamış, sanayi atanmış, fabrika atanmış, dükkan tezgahı atanmış ve babası tarafından bir usta başına teslim edilmiş, emanet edilmiş. Bu benim oğlum değil, bu saatten sonra senin kalfan, senin çırağın dedin ya. Evet. İşte böyle bir zamanda günah olmadığı sürece Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem kolay olanı seçerdi. Bizim de bugün kolay olanı seçmemizi istiyor. Şayet kolay olan iş günah ise tamam, yani mukayese yaptık, zor olan helal, kolay olan haram, ama onun da etrafında binlerce binlerce onun istikametini bozmaya çalışan var. O zaman biz dikkatli olmak zorundayız. Altı, Müslüman Allah'ın kendisine tanıdığı kolaylıklardan istifade etmekle birlikte haramlardan ve şüpheli hususlardan olabildiğince uzak durmamız lazım. Ve ahiru davahum enilhamdülillahi rabbil alemin.